Doğuş Hikayesi Hakkında En Popüler 5 Yanılgı. Yazan Michel Kruger. Doğuş Bayramı yani Noel döneminde İsa Mesih'in doğuşuna ilişkin hikayeyi farklı şekillerde duyuyoruz. Doğuş sahneleri, TV şovları, hikaye kitapları, resimler ve yarışmalar aracılığıyla hatırlıyoruz. O kadar sık duyuyoruz ki İsa Mesih'in doğuşuna ilişkin hikayeyi tamamen bildiğimizi düşünüyoruz. Oysa ki bu konuda birçok yanılgı bulunmaktadır. İşte en popüler 5 yanılgı şunlardır. 1. Yemliğin üzerinde yıldızın varlığı. Yemliğin üzerinde yıldız olmayan bir doğuş sahnesini bulmak oldukça zor. Gerçekten yıldız, İsa'nın doğuşunun sembolü olabilir. Ancak yıldızın İsa'nın doğduğu gece yemliğin üzerinde durduğuna dair hiçbir kanıt bulunmamaktadır. Melek, sürülerin yanında nöbet tutan çobanlara İsa'nın doğuşunu müjdeledi. Ancak herhangi bir yıldızın varlığından bahsetmedi. Onlara şöyle seslendi: İşte size bir işaret. Kundağa sarılmış ve yemlikte yatan bir bebek bulacaksınız. Luka 2. bölüm 12. ayet. Matta 2. bölüm 2. ayette ise yıldız bilimcilerin yıldızı gördüğüne değinilir. Herodes'in bölgedeki 2 yaşındaki küçük tüm bebeklerin öldürülmesini emretmesi, İsa'nın bir süredir Beytlehem'de olabileceğini düşündürmektedir. 2. 3 yıldız bilimcinin varlığı. İlahilerde ve sanat eserlerinde 3 yıldız bilimciden bahsedilirken, İncil'in hiçbir bölümünde kesin bir sayıya yer verilmez. Kutsal kitapta şöyle yazar: İsa'nın Kral Herodes devrinde Yahudiye'nin Beytlehem kentinde doğmasından sonra bazı yıldız bilimciler doğudan Yeruşalim'e gelip şöyle dediler: Yahudilerin kralı olarak doğan çocuk nerede? Doğuda onun yıldızını gördük ve ona tapınmaya geldik. Matta 2. bölüm 1 ila 2. ayetler. Matta 2. bölüm 11'de yıldız bilimcilerin altın, günlük ve mür sunması nedeniyle sayılarının 3 olduğu düşünülüyor olabilir. 3. Handa ona yer yoktu. Yaygın bir inanışa göre doğum yapmak üzere olan Meryem ve eşi Yusuf, hancı tarafından geri çevrilmiştir. Ancak İncil'de hancıdan bahsedilmez. Aslında han bile olmaması mümkündür. Stephen Carlson tarafından yapılan bir araştırmaya göre Luka 2. bölüm 7. ayette han olarak tercüme edilen Grekçe kelimenin konaklama yeri anlamına gelmesidir. Yani bölümde handa yer olmadığı söylenmiyor. Ancak bebek İsa için yer yoktu. Peki nerede kalıyorlardı? Carlson muhtemelen Yusuf'un ailesinin Beytlehem'deki evinde, belki de küçük bir misafir odasında kaldıklarını düşünüyor.
4. İsa bir ahırda veya yemlikte doğdu. İnanışa göre handa yer bulamayan Yusuf ahırda kalmış olabilir. Günümüzde her doğuş sahnesinde bir ahıra yer verilir. Ancak Tanrı sözü İsa'nın ahırda doğduğunu söylemiyor. Sadece Meryem'in onu kundağa sarıp bir yemliğe yatırdığı yazar. Bu ahır izlenimi verse de o dönemde köy evlerinin ana odalarında yemliklerin bulunması yaygındı. Çünkü hayvanlar genellikle birkaç metre ilerideki bitişik odalarda kalıyordu. O halde Meryem'in İsa'yı Beytlehem'deki Yusuf'un akrabalarının evinde doğurmuş olması muhtemel görünüyor. Ancak şu kesin ki kaldıkları oda doğum için uygun bir yer değildi. Bu nedenle Meryem daha geniş olan bir odada doğum yapmak ve ardından İsa'yı yakındaki yemliğe yatırmak zorunda kaldı. Luka 2. bölüm 7. ayete bakınız. 5. İsa Mesih 25 Aralık'ta doğdu. İsa'nın 25 Aralık'ta doğduğu düşünülse de aslında kesin tarihi belli değildir. 21 Mart, 15 Nisan ve 20 Mayıs dahil olmak üzere kilise tarihi boyunca İsa'nın doğuşuna ilişkin çeşitli seçenekler önerilmiştir. Peki 25 Aralık neden belirlendi? 25 Aralık'ta paganlara ait Sol Invictus, Yenilmez Güneş Bayramı'nın kutlandığı ve Hristiyanların bu bayramdan esinlendiği düşünülmektedir. Ancak bu iddiayı destekleyecek yeterince belge bulunmamaktadır. Bununla birlikte ilk Hristiyanlar, Meryem'in gebe kaldığı varsayılan 25 Mart tarihinden fikir yürütmüş olabilir. Bu tarihten 9 ay ileri gidildiğinde 25 Aralık tarihine ulaşırız. Gerçek Doğuş Hikayesi. Bu beş yanılgı kutsal kitapta anlatılanlardan daha yaygın olarak bilinmektedir. Ancak İncil'deki ipuçlarına daha yakından baktığımızda yaklaşık 2000 yıl önce yaşananlara dair olağanüstü bir tablo karşımıza çıkıyor. O gece insanlık tarihinin en önemli olaylarından biri gerçekleşti. Tanrı insan oldu ve günahkar halkı kurtarmak için karanlık dünyamıza geldi. İşte bu doğuş bayramını özel kılan gerçek bir hikayedir.